Dünya güneşin çevresinde dönerken ekliptik düzlem üzerinde, yani yörünge düzlemi üzerinde ekvatorla bu üzerinde dolaştığı yörünge düzlemi arasında bir açı oluşur. Bu açı yirmi üç derece yirmi yedi dakikadır. İşte bu yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık açı dünyanın e, yörünge düzlemi üzerinde eğik durduğunu bize anlatır ve eksen eğikliği kavramı ortaya çıkar. Burada ekvator ve ekliptik arasındaki açı yirmi üç derece yirmi yedi dakikadır dedik. Aynı şekilde bir başka açıdan da bahsedilebilir. Burada da altmış altı otuz üç derecelik bir açı var. Bu da yer ekseni ile ekliptik arasındaki açıdır. Yani eksen eğikliğini ifade ederken yer ekseni ile ekliptik arasındaki altmış altı derece otuz üç dakika e, olarak da ifade edilebilir. Ekliptikle ekvator arasındaki yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık açı farkı şeklinde de ifade edilebilir. Eğer ekliptik tam olarak ekvatorla çakışsaydı eksen eğikliği o zaman ortadan kalkardı. E, fakat eksen eğikliği e, yılın her günü vardır. Hiçbir zaman ortadan kalkmaz ve bunun sonucunda bazı şeyler olur. Bazı şeyler olur. Bunlardan birincisi eksen eğikliği ile birlikte dönenceler oluşur. Dönenceler. Yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi. Bununla kalmaz. Bunların ki bu dönencelerin dereceleri yirmi üç derece yirmi yedi dakikadır. Bununla da kalmaz. Kuzey kutup dairesi ve güney kutup dairesi oluşur. Bunlar da yine eksen eğikliğinin sonucudur. Ama ekvator eksen eğikliğinin sonucu değildir. Kutup noktaları eksen eğikliğinin sonucu değildir. Onlar dünyanın şeklinin bir sonucudur. İşte bu özel enlemler eksen eğikliğinin bir sonucudur. Bunlar olmasaydı, e, yani eksen eğikliği olmasaydı bu özel enlemler olmazdı diyoruz. Peki başka neler oldu? Eksen eğikliği ile birlikte bir kere mevsimler oluşur. Mevsimler hani yıllık hareketin sonucuydu? Eğer şıklarda bize sorulan bir soruda şıklarda eksen eğikliği yok da e, yıllık hareket varsa mevsimlerin sebebi olarak yıllık harekette gösterilebilir. Fakat mevsimlerin asıl oluşum sebebi eksen eğikliğidir. Temel sebebi budur diyebiliriz. İkincisi, ikincisi güneşin yıl içerisinde değişimi. Işınların yıl içindeki değişimi. Bu neye yol açıyor? İşte aslında bu yıl içindeki değişimi mevsimleri oluşturan güçtür. Yani biz yaz mevsimini yaşıyoruz. Işınları dik aldığımız için yaş, yaz mevsimini yaşarız. Kış mevsimini yaşıyoruz. Neden? Işınları eğik alıyoruz da ondan. Evet, bir diğeri, bir diğeri gece ve gündüz sürelerini değiştirir bu. Gece gündüz sürelerini e, değiştirir. Her gün farklı bir e, gece gündüz süresi olur. Neden öyle? Çünkü güneşin doğuş ve batış süresi değişir. Güneşin doğuş ve batışı değişir. Her gün güneş farklı bir saatte doğar, farklı bir saatte batar. E bu yine aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimlerin oluşması da yine eksen eğikliğinin bir sonucudur. Temelde budur. E, ve yine şekil üzerinde gösterecek olursam dünyanın aydınlık ve karanlık yarımkürelerini ayıran bir çizgi vardır. Mesela yirmi bir Haziran'da bu çizgi şöyle geçer. Yani Kuzey Kutbu'nu e, aydınlıkta bırakır ve bu çizgi, bu çizgi karanlık ve aydınlık yarımküreleri ayıran aydınlanma çemberi kutup daireleri ile kutup noktaları arasında dolanır durur. Bu da eksen eğikliğinin bir sonucudur. Neymiş? Aydınlanma çemberi, aydınlanma çemberi sürekli dolaşıyormuş ve bu da eksen eğikliğinin bir sonucudur. Kısacası eksen eğikliği hayatımızda hep yıl içerisindeki bir takım değişikliklerle kendisini gösteriyor. İşte o yıl içerisindeki değişikliklerin tamamı eksen eğikliği ile ilişkilidir.